Sufi, Bir Aşk Yolcusu, İbrahim Baz, Nesil Yayınları. O ana kadar her şey sıradandı onun için. Bütün bir hayatı öylesine yaşıyor, dünya deyince sadece kendisini, kendi hazlarını ve tutkularını biliyordu. Ama bir gün bir insan çıktı karşısına ve her şey değişti. Bir sufi miydi acaba onu değiştiren, yoksa Rahman'ın bir lütfu muydu onu gerçeklerle tanıştıran? Bilmiyordu. Bildiği tek şey artık bambaşka bir insan olduğuydu. Gönül denizine bir yol açılmıştı artık nihayet. Dur yoktu, durak yoktu. İbrahim Baz'ın kaleminden Sufi, işte bu yolculuğun öyküsünü anlatıyor.